Değerli milletvekilleri, doksan bir sıra sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin dokuzuncu maddesi üzerine İYİ Parti grubu olarak söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Madde ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın iş sağlığı ve güvenliği konularında inceleme, kontrol, denetim, yetki ve sorumlulukları düzenlenmektedir. Özünde yapılmak isteneni anlamak isterseniz maddenin eski haliyle kıyaslamak gerekiyor. Önceden bakanlığa bağlı teftiş kurulu müfettişlerinin yaptığı işleri şimdi bakanlık içindeki İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü'nde görevli çalışanlarca yapılabileceğini içeriyor. Aslında denetimlerin artacağına işaret ediyor. Bir bakıma iyi şeyler yapılıyor. Diğer yandan ise geçmişte eksikliğinizin açık bir itirafı, denetimleri yeterince yapamadığınızın itirafı. iki bin bir yılında Uluslararası Çalışma Örgütü I L O tarafından yirmi sekiz Nisan günü Dünya İş Sağlığı ve Güvenliği Günü olarak kabul edilmiştir. Ülkemizde ise Mayıs ayının ilk haftası İş Sağlığı ve Güvenliği Haftası olarak kullanmaktadır. Kulağa çok güzel geliyor değil mi? Büyük büyük cümleler. Maalesef cümleler büyük ama içi bomboş. Neden mi? Avrupa Birliği'nin Resmi İstatistik Ofisi ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nun verilerine göre ülkemiz iş kazalarında en fazla insanın hayatını kaybettiği ülkeler içerisinde ilk sırada yer alıyor. iki bin yirmi üç yılı içinde yaşanan iş kazaları ve ölümleri ile ilgili size birkaç örnek vermek istiyorum. İnşaat iş kolunda iki bin yirmi üç yılı içinde en az iki yüz altmış bir işçi hayatını kaybetti. İnşaat iş kolundaki ölümlerin yarıdan fazlası yüksekten düşme kaynaklı. Tarım ve ormancılık iş kolunda iki bin yirmi üç yılında çoğunluğu çiftçi olmak üzere en az iki yüz elli dokuz kişi hayatını kaybetti. iki bin yirmi üç yılının ilk on ayında irili ufaklı işletmelerde çalışan üç yüz on iki işçi, yüz yetmiş bir şoför, otuz sekiz motokurye hayatını kaybetti. İzmir'de bir kadın P T T çalışanı öğle sıcağında dağıtım yaparken beyin kanaması geçirerek hayatını kaybetti. Osmaniye'de bir enerji şirketi çalışanı öğle sıcağında çalışırken kalp krizi geçirdi. iki bin yirmi üç yılının ilk on ayında yirmi biri on dört yaş ve altında, yirmi üçü on beş on yedi yaş aralığında olmak üzere tam kırk dört çocuk işçi hayatını kaybetti. Tarımda, sanayide, hizmet sektöründe kadınlar en güvencesiz koşullarda çalıştırıldı. Bu zor koşulların, zor çalışma koşullarının diğer bir yanı ise iş yerinde şiddet ve taciz oluşturdu. iki bin yirmi üç yılının ilk on ayında yüz otuz altı kadın çalışırken hayatını kaybetti. Bunlar gerçeklerin sadece küçük bir parçası.
Bahsi geçen rakamlar sizin için bir anlam ifade etmeyebilir. Ama rakamların her biri bir can. Kiminin babası, kiminin anası, kiminin çocuğu. Nisan ve Mayıs aylarında çalışanlarla, işçilerle bir araya gelip, baret ve iş kıyafeti giyip, usturuplu birkaç söz söyleyip, iş kazalarını ve ölümlerini engelleyemezsiniz. Sorumluluklarınızdan bu şekilde kurtulamazsınız. Arkadaşlar, iş kazalarını önlemenin ve en aza indirmenin yolları belli. Yeter ki siz, biz bu sorunu çözeceğiz deyin. Çöken maden ocağının sahibi AK Partisi'ne yakın mı, uzak mı diye bakmayacağız deyin. Depremde yaptığı tüm binalar yıkılmış AK Partili müteahhiti yargılayacağız deyin. Kimsenin gözünün yaşına bakmayacağız deyin ve öyle davranın. Muhalefet olarak biz de size yardımcı olalım, yol gösterelim. İsterseniz en önemlisinden başlayayım. İş sağlığı ve güvenliği uzmanlarının amirinden ve işvereninden korkmadığı bir zemin oluşturun. Sigortasız ve kayıt dışı işçi çalıştırmayı kesinlikle önleyin. Çocuk işçiliğinin önüne geçin. Çocuk işçileri sosyal güvence altına alıp örgün eğitime yönlendirin. Tüm çalışanlarına, tüm çalışanlara hak ve sorumluluklarını öğretin. İş güvenliği eğitimlerini düzenli ve sürekli olarak verin. Bu eğitimlerin iş güvenliğinin olmazsa olmazı olduğunu sık sık hatırlatın. İş kazalarının ve meslek hastalıklarının önüne geçebilmek için önce insan, önce sağlık, önce işçi güvenliği anlayışını tüm iş yerlerine, tüm çalışanlara ezberletin. Meslek hastalıklarını sadece tazminat konusu olarak ele almayın. Önceliği kazaları ve hastalığı önlemeye verin. Çünkü önlemek ödemekten çok daha ucuz. İnsana değer veren güvenli iş yerlerinin artması için gerekli tüm altyapıyı oluşturun. Yitip giden hayatlar, sönen dağılan ocaklar, geleceği kayıp, güvencesiz çocuklar, sorunlar
Vermiyoruz prensip olarak, evet. Önergeyi oylarınıza sunuyorum.